Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Arkadan olmuş lan. Galiba çok kötü bir kapışma olmuş. Oyun çok güzel bir oyun. Herkes oynayabiliyor. Online'a da girebilirsiniz. Kırmızı ışıklardan geçersek hiç para almıyor. İstediğimiz yere de gidebiliyoruz. Ve çok eğlenceli. Şu kutulara alın, size para veriyor. Şimdi bana 3000 lira verdi. Şöyle arka arkaya gidelim. Abone olmayı unutmayın. Bu Car Parking'in ilkinci videomuz. Abone olursanız ikinci videosu da gelecek. Biraz size buraları tanıtayım. Normalde oyuna şöyle bir şey ekleyeceklerdi. Şuraya güzel bir tane, güzel denilmez ama yapınca güzel oluyor. Bir tane başkan aracı koyacaklardı. Ama hurdalıktan gelmiş. İsteyen güzelleştirebiliyor. Ama buradan galiba kaldırmışlar da. Evet, kaldırmışlar. <coughs> Burada yine bu böyle kutucuklar var. Bu sefer de 4000 lira verdi. Güzel bak. Onlardan da güzel para kazanabilirsiniz. Ama parası bol olanlar da alsın yine de. Harita çok güzel. Ama direksiyon kontrolleri biraz zor. Aa dur, arkada benzincide tamirci vardı. Oradan tamir edelim. Hem de benzinci var hem de tamirci var. Onu da söyleyeyim. O yüzden arabanızın önü falan kırılırsa bunun gibi petrolleri araştırın. Kesin bir tane çıkar.
Buradaydı. Dur bir şöyle gideyim. Burada mıydı, ben mi yanlış gördüm? Hah, buldum. Şurasıymış. Yarım saatten geçtik ama bir şey olmaz. Devam ediyoruz. Bu arada Türk Simülatörü de devam edeceğiz. Türk Simülatörü'nün de gelmesi için abone olmayı unutmayın. O tekere ne olmuş lan? Bugün burada çok çok garip şeyler oluyor. Çarptık yine. Nur size bir şey daha gösterip videoyu bitirebiliriz. Karakterinizi de böyle dışarı çıkartabiliyorsunuz. Karakteriniz de böyle arabanın yanında duruyor. Ve <coughs> Car Parking daha iyisi gelmesi için abone olmayı unutmayın. Yes. Dans edelim de videoyu bitirelim. Ve bye bye.